Sayın Başkanımız, sözlerime başlamadan önce Hazreti Mevlana'nın Pergel teoreminde olduğu gibi bir ayağımı sabitlediğim bu mümbit toprakların sağduyulu, sağduyulu halkının vekili olarak göreve talibim. Sevgili kardeşlerim, sevgili büyük, büyüklerim, halkımızın erdem bildiği değerlerin yüceltilmesi en büyük arzumuzdur. Bu değerlerin korunması ve yüceltilmesi için gayret gerekmektedir. Adalet, bir şeyin olması gereken yere değil, olması gereken yere, hak ettiği yere konulması anlamına gelir. Bundan önce horlanan, küçümsenen değerlerimizin yeniden asli yerine konulması için dün olduğu gibi bugün de kendisini feda edecek neferlere ihtiyaç vardır. Milletimiz ve milletimizin değerleri adına bir nefer olarak canla başla çalışmak için hizmete talibim. Bu kısa toplantımızda takdir edersiniz ki <clears throat> uzun uzun kendimi anlatmayacağım. Zaten bunu becerebileceğimi de sanmıyorum. Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin ülkemizin önündeki sorunların çözümü konusunda hayranlık uyandıran çabasına, adeta tarih yazılan ülkemin bu değişim ve dönüşüm sürecine ben de katkı sunmak istedim.
AK Parti ailesine de hoş geldiniz diyorum ve Malatya'da e, aday adaylığını bizi tercih ettiğiniz için, bize başvurduğunuz için de teşekkür ediyorum. Kendisi de bizim hemşerimiz olur biraz da, onun için de e, önemsiyorum. E, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz AK Parti Malatya'da ciddi işler başardı bugüne kadar ve Malatya'da seksen yılda Cumhuriyet hükümetlerinin yaptığı yatırımı sekiz yılda yaparak Malatya kentine, Malatya insanına önemli hizmetler verdi. İnşallah birbirinden değerli adaylarımızın adaylıkları kesinleştikten sonra, milletvekili e, profilimiz belirlendikten sonra e, yeni dönemde de halkımız bize desteğini verdiği takdirde, teveccühünü gösterdiği takdirde Malatya için e, daha çok sözümüz var, söylenecek çok sözümüz var, yapacağımız çok hizmetlerimiz var. Ben bu anlamda e, eğer adaylığı kesinleşirse Güven Bey'le milletvekili aday, milletvekili olarak, eğer e, kesinleşmese, aday adaylığı sürecinde kalırsa AK Parti'nin bir mensubu olarak bundan sonra birlikte çalışmaktan onur duyacağımızı belirtmek istiyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Buyurun efendim. Evet. Ve siz